Selamünaleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullah, elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, bugün bir konu, bir yorum başlığı kapsamında müzik ruhun gıdasıdır. Kültürümüzde ve çeşitli kültürlerde yaygınlıkla kullanılan bu cümle üzerinde duracağız. Gerçekten ruhun gıdası müzik midir? Yoksa başka bir şey midir? Müzik acaba nefsin mi gıdasıdır? Tabii yüzde yüz bütün müzikler yapacağımız bu açıklama kapsamındadır demiyoruz ama bir gerçeğe işaret etmek istiyoruz. Dilimizde, kültürümüzde, ananemizde, gelenek ve göreneğimizde yaygın bir şekilde kullanılan bir cümle olan, bir kavram olan müzik ruhun gıdasıdır söylemi, İslami ve bunun temeli olan tevhidi düşünce sistemi çerçevesinde ele alındığı zaman doğru bir yaklaşım ya da doğru bir söylem olduğunu belirtmek mümkün değildir. Daha önceki videolarımızda satır aralarında işaret ettiğimiz, İnşallah daha sonraki videolarımızda da ayrıntılı bir şekilde ele alacağımız insan nedir? İnsanın temelde üç bedeninin bulunduğu, Yüce Allah'ın insanı fizik beden, ruh beden ve nefis bedenden teşekkül ettiğini daha önceki videolarımızda söylemiştik. İnşallah ilerleyen videolarımızda da insan kimdir, niçin yaratılmıştır ve benzeri sorularının cevabını arayacağımız videolarımızda ayrıntılarına gireceğiz. Bu üç beden çerçevesinde müzik ruhun gıdasıdır tırnak içerisinde söylemini ele aldığımızda aslında müziğin ruhun gıdası olmadığı, müziğin özellikle olumsuz anlamda nefsin bir gıdası olduğunu belirtmek mümkündür. Peki o zaman diyeceksiniz ki ruhun gıdası nedir? Daha önceki videomuzda da e, ifade etmiştik ama ruhun gıdası zikirdir. Ruhun gıdası zikir zaten Allah'ı hatırlamak, anmak anlamına geliyor biliyorsunuz. Anlamlı daha fazla anlamları da var. Allah'ı bilmektir, Allah'ı tanımaktır ruhun gıdası. Allah'a layıkıyla kul olmaktır. Allah'a kulluk etmektir. Zikirdir. Zikrin içerisine bütün ibadetler girer. Yapılması gereken ibadetler, örneğin namaz, oruç, zekat, hac, infak vesaire. Bir de yapılmaması gereken, haram olan, yapılmadığı takdirde ibadet olan. Bütün bunlar zikir kapsamına girer, hatırla, Allah'ı hatırlama anlamındadır. Dolayısıyla ruhun gıdası müzik değil, zikirdir. Yani Allah'ı anmaktır, Allah'ı bilmektir, Allah'ı tanımaktır. Ve bu çerçevede de bilme, anma, hatırlama, tanıma çerçevesinde de ona layıkıyla kulluk yapmaktır. Çünkü bildiğiniz üzere ve daha önce de ki videolarımızda da ifade ettiğimiz üzere Yüce Allah, Allahu Teala insanları ve cinleri sırf kendisine kulluk yapsınlar diye yaratmıştır. Bu yaratma amacı çerçevesinde bir hayat tarzı benimseyip, benimseyip ya da yaşam tarzı benimseyip ki bu İslam dininin ta kendisidir. Allah katındaki tek geçerli hayat tarzı din, İslam dinidir. Dolayısıyla bu çerçevede bir yaşam kurgulayıp yaşamak, kulluk yapmak ile mümkündür. Daha önce de ifade ettiğimiz üzere başka bir videomuzda kulluğun üçlü sac ayağı var. Birincisi iman, itikat, inanç diyebileceğimiz. İkincisi ibadetler, üçüncüsü ise ahlaktır. Bu çerçevede bir kurgul, bu üçlü sac ayağı üzerine merkezli ya da bir hayat biçimi kurgulayıp yaşamak gerekiyor. Evet değerli dostlar, özetlemek gerekirse yaygın kullanımının aksine müzik ruhun gıdası değil, ruhun gıdası zikirdir. Müzik olsa olsa nefsi emmarenin gıdasıdır ağırlıklı olarak. Her zamanki duamızda bitirelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım seni, sistemini, dinini, düzenini layıkıyla anlamayı, idrak etmeyi, yaşamayı, yaşanmasına vesile olmayı hayırlısıyla ve de kolaylıkla nasip eyle.